Biz 7 Ağustos'ta onlarla anlaşma yaptık.
19 Ekim tarihinde Vietnam Kamboçya turunu satın aldım.
Küba ve Tayland turu için iki kişi. Bunun için gerekli olan 3900 Euro'nun 2900 Euro'sunu anında EFT olarak gönderdik.
Daha sonra kalan paranın tümünü gönderdim.
1 milyon üzerinde ödeme yapan insanlar var yani.
Öncelikle paket tur hizmeti alacak tüketicilerimiz satın alacağı firmanın, acentanın mutlaka TÜRSAB'a kayıtlı olup olmadığını bir sorgulaması lazım.
Benim de onlara sorduğum ilk şey, sizi nereden araştırabilirim? TÜRSAB'a bütün belgelerin olduğunu, bütün kayıtların olduklarını, giden kişilerin memnuniyetleriyle ilgili bilgiler ve isimler verebileceklerinden bahsettiler.
A sınıfı TÜRSAB üyesi olduğu için de bir güven teşkil etmişti.
Artık TÜRSAB üyesi olan bir takım firmalar da oraya üye olduktan sonra vatandaşları dolandırabiliyorlar. Tüketiciler çaresiz. Ben vatandaş olarak çıkarıp 10 bin euro mu 15 bin euro mu veriyorum. Eşimle yakınımla tatile çıkacağım diye hayal kurarken benim gibi birilerinin daha paralarını alıp ortadan kayboluyorlar.
Ne Tuğçe Hanım'a ne de başka bir yetkiliye ulaşamadım. Dolandırıldığımızı anladık.
Şu an bekliyoruz ne olacağına dair. Gördüğüm kadarıyla şirketi kapatıp çıkmışlar bilgisayarlarını alıp. Bu resmen dolandırıcılık yani.
Kimseyi mağdur etmeye hakları yok ve sonuna kadar haklarımızı arayacağız. İşin peşini asla bırakmayı düşünmüyoruz.
800 mağdur var ortada bu son olayda. Orada kişi başına aldıkları bazen 10 bin euro, 8 bin euro, 12 bin euro gibi rakamlar çok büyük meblağlara ulaşıyor. Tüketici hakem heyetine başvursa da tüketicinin sonuç alması mümkün değil. Cumhuriyet Savcılıklarına şikayet edecekler. Cumhuriyet Savcılıkları da büyük olasılıkla hukuki bir ihtilaf, işte tüketici mahkemesine gidin, hakkınızı orada arayın diyecek. Yani yapanın yanına kar kalacak.
Burada sorun şu: böyle bir firma paraları toplayıp gittiğinde parasını kimden tahsil edecek tüketici? Bu sıkıntıyı aşmak için mutlaka acentaların ya bakanlık nezdinde ya da tüketiciye doğrudan bir teminat vermesinde son derece fayda var. Bizim talebimiz bu teminat olayının bir an önce yürürlüğe konulması.